Herkese merhaba, ben Serkan. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'da, iftarda, sahurda orijinal lokanta usulü altın sarısı renginde mercimek çorbası içmek istersen hadi başlayalım. iki su bardağı kırmızı mercimeğimi ılık suda üç dört defa yıkıyorum. Bu nişastasından arındırıyorum. bir tatlı kaşığı kaya tuzu. Bizim sırrımız altı yüz mililitre ilikli kemik suyu sıcak olarak döküyorum. iki litre de sıcak su. Orta ateşte mercimekler eriyene kadar pişiriyorum. Üzerinde çıkan köpükleri de mutlaka alıyoruz. Mercimeklerimiz eridi. Süzgeçten geçiriyoruz mercimeklerimizi. Kalan posası bu. Tencereme üç yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. bir yemek kaşığı da unumu kavuruyorum. Çorbamdan yavaş yavaş ilave edip karıştırıyorum. Yarım çay kaşığı da zerdeçal ilave ediyorum. Hemen bunu karıştırıyorum. Sadece renk vermesi için. Kısık ateşte beş dakika sonra çorbamız hazır. Tavamıza biraz tereyağı ve sıvı yağ koydum. Çorbamızda kasemize alıyoruz. Toz biber, pul biber, sosunu da ekliyorum. Nefis çorbamız hazır. Deneyenlere afiyet olsun.